Çok kapsamlı oluyor dersler. Bir arkadaşım var benim. Esra hani sürekli aynı şeyleri anlatmaktan sıkılmıyor musun demişti bana her grupta. Gerçi hep diyoruz yani her grup birbirinin aynısı olmuyor. Mesela ben dün temel nefes egzersizleriyle ilgili Sevgül sağ olsun bir video hazırlamış, kolaj. Ee, onu paylaştım ama bir önceki gruptan da o. Şimdi baktım oradaki bahsettiklerimi dünkü grupta mesela bahsetmemişim dünkü derste. Hani mutlaka bir farklılıklar oluyor yani. Hani böyle fotokopiden çıkmış gibi olmuyor. Ya da işte farklı açılımlar oluyor. İşte farklı katılımcıların işte onların sorularıyla, bilgileriyle veya onların ihtiyacına göre akışta farklı şeyler geliyor değil mi Emine ablacığım?
Evet.
Sen de mesela kaç gruptasın? Mutlaka her grupta farklı şeyler oluyor. En önemlisi aslında burada en çok motive eden şey kişilerin gördüğü faydalar.
Evet.
Yani kişisel fayda gördükçe sen seni bundan daha fazla motive eden bir şey olamaz yani. Hani ben bunları daha anlattım diye hani orada bir motivasyon eksikliğin olmuyor.
Kesinlikle.
Çünkü biliyorsun ki onu yine ilk kez duyanlar için hayatına geçirse çok etkisi olacak. Bugün mesela birazdan çok güzel bir çalışma yapacağız. Hani o çalışmanın, o tarz çalışmaların, meditatif çalışmaların sizde bıraktığı etkiler. O yüzden de mesela özellikle soruyorum çalışmalardan sonra işte ne hissettiniz, e, nasıl bir çalışmaydı? Hani e, çok mutlu ediyor gerçekten, motive ediyor yani sizde bıraktığı etkileri e, duymak, e, tanık olmak e, çok motive ediyor. O yüzden o faydaları gördükçe hiçbir şekilde sıkılınacak bir iş değil yani. En büyük kaynağı o ve hep diyorum ben, ben çok fazla iş yaptım şimdiye kadar. Çok birbirinden çok farklı iş yaptım. Hani girişimcilik ruhum da var. Sadece bir işi gözüme kestirmeyeyim. <laughs> Gözüme kestirdim. Hani mutlaka her işin yapılabilirliği vardır benim için. Direkt bodozlama dalarım yani o işe. Ama tabii hakkıyla da yapmayı severim. Hani böyle e, gelişi güzel de yapmayı sevmem. Ama her işte gerçekten en motive eden şey o gördüğünüz işte ver memnuniyet. Yani karşı tarafın memnuniyeti. İşte en büyük motivasyon kaynağı bu olduğu için e, şifa alanı bu işler beni çok çok mutlu etti. Gerçekten Rabbim de inşallah daim kılsın bu yolda.